Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyiciler, bugünkü siyer dersimizde müminlerin annesi, özellikle Medine döneminde sevgili Peygamberimizin hayatında önemli bir yere sahip olan Hazreti Ayşe'den bahsedeceğim. Hazreti Ayşe Mekke'de doğdu. Babası Ebu Bekir, annesi de Ümmü Ruman'dır. Hazreti Ayşe'nin çocukluğu hakkında çok fazla bir bilgiye sahip değiliz. Ama onun sevgili Peygamberimizle Mekke döneminde nikahlandığını ve hicretin 2. yılında Peygamberimizle Medine'de evlendiğini biliyoruz. Hazreti Ayşe Peygamberimizin eşi olduktan sonra Müslümanlar nazarında üstün bir mevkiye kavuştu. İslam dinine büyük hizmetleri oldu. Uhud Savaşı'nda sırtında su taşıma, haber toplama ve yaralılara bakma gibi geri hizmetlerinde görev aldı. Hudeybiye Barış Anlaşması'na katıldı. Mekke'nin fethi için yapılan hazırlıkları herkesten önce sevgili Peygamberimiz Hazreti Ayşe'ye bildirmişti. Değerli dinleyiciler, Hazreti Ayşe'nin iştirak ettiği en önemli seferlerden birisi, daha önceki derslerimizde de ayrıntılı bir şekilde anlattığımız Beni Mustalik gazvesidir. Sevgili Peygamberimiz bu sefere çıkarken yanına eşi Hazreti Ayşe'yi de almıştı. Savaş sonrası Medine'ye dönülürken ordunun konakladığı bir yerde Hazreti Ayşe devesinden inip ihtiyacını gidermek için ordugahtan biraz uzaklaşmış. Dönüşte boynundaki gerdanlığını düşürdüğünü fark etmiş. Kayıp eşyasını aramaya çıktığı sırada onun devesinde olduğu düşünülerek orduya da hareket emri verilmişti. Hazreti Ayşe de geri dönünce konak yerinde kimseyi bulamadı. Bunun üzerine kendisini almaya gelecekleri ümidiyle beklemeye başladı. Ordunun geride kalan eşyasını toplamakla görevli bulunan Safvan bin Muattal, Hazreti Ayşe'yi devesine bindirip onu kafileye yerleştirdi. Fakat değerli dinleyiciler, bu sefere katılmış olan münafıklar burada önemli bir fitne hareketine giriştiler ve Hazreti Ayşe hakkında iftira ve dedikoduya başladılar. Ve bu dedikoduya ve iftiraya bazı Müslümanlar da iştirak etmiş oldu. Başta Peygamberimiz olmak üzere Hazreti Ayşe'nin anne babası bu iftiraya çok üzüldüler. Bu sırada Hazreti Ayşe hastaydı. Kendisine yapılan bu iftiraları tesadüfen öğrendi. Bunun üzerine sevgili Peygamberimizden izin isteyip ailesinin yanına taşındı.
Günlerce ağlayıp ıstırap çekti. Nihayet Nur suresinin 11 ile 21. ayetlerinde Allah Teala yapılan dedikoduların tamamen asılsız olduğunu ve Hazreti Ayşe iftira edildiğini bildirdi. Evet değerli dinleyiciler, Hazreti Ayşe böylelikle Allah'ın ayetleriyle temize çıkarılmış oldu. İffeti ve onuru da korundu. Sevgili Peygamberimiz hicretin 11. yılında rahatsızlanınca diğer hanımlarından izin istedi ve Hazreti Ayşe'nin odasına geçti. Bir süre sonra mübarek başı onun kucağında olduğu halde vefat etti ve yine Hazreti Ayşe'nin odasına sevgili Peygamberimiz defnedildi. Hazreti Ayşe sevgili Peygamberimizden sonra 47 yıl daha yaşadı ve yaklaşık 65 yaşlarındayken Medine'de vefat etti ve vasiyeti üzerine de Baki kabristanlığına defnedildi. Değerli dinleyiciler, Hazreti Ayşe'nin gelişmesini, yetişmesini ve şahsiyetinin olgunlaşmasını peygamber evinde tamamlama imkanı bulmuş oldu. Allah'ın Resulü onu çok severdi. Hazreti Ayşe ile sevgili peygamberimizin arasındaki aile bağı, sevgi, anlayış, hürmet esası üzerine kurulmuştu. Hazreti Ayşe'nin zekası, anlayışı, kuvvetli hafızası, güzel konuşması, Kur'an-ı Kerim'i ve Peygamberimizi en iyi şekilde anlaması gibi mümtaz vasıfları sayesinde Resulullah'ın yanında da önemli bir mevkiye ulaşmıştı. Sevgili Peygamberimiz de hanımlar arasında Hazreti Hatice'den sonra en çok Hazreti Ayşe'yi sevdiğini biliyoruz. Değerli dinleyiciler, Hazreti Ayşe, Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer dönemlerinde herhangi bir siyasi faaliyette bulunmadı. Her iki halifeyle de münasebetleri karşılıklı anlayış içerisinde geçti. Hatta Hazreti Ömer kadınlarla ilgili fıkhi meselelerde daima Hazreti Ayşe'nin de görüşünü alırdı. Hazreti Osman'ın halifeliği dönemini iki bölümde incelemek mümkün. Birinci döneminde yine Hazreti Ayşe'nin Hazreti Osman'la ilişkileri iyiydi. Hazreti Ayşe bu dönemde de siyasetten uzak oldu. Fakat özellikle Hazreti Osman'ın halifeliğinin ikinci döneminden itibaren aralarında sürtüşmeler de başladı. Çünkü çeşitli bölgelerden Medine'ye gelenler Hazreti Osman'ın halifeliği ile ilgili ve tayinlerle ilgili bir takım usulsüzlükler olduklarını bunu Hazreti Ayşe'ye bildiriyorlardı. Hazreti Ayşe de bu şikayeti Hazreti Osman'la paylaşıyordu. Maalesef daha önceki dersimizde de anlattığımız gibi Hazreti Osman bu fitne hareket sonucunda da şehit edilmişti. Hazreti Osman'ın öldürülmesine karşı çıkanlar bu sefer Hazreti Ayşe'nin etrafında toplanarak halifenin intikamını almak ve Müslümanlar arasında ihtilafa son vermek üzere Medine veya Şam yerine Hazreti Ayşe'nin Basra'ya gitmesini ikna ettiler. O da etrafında toplananlarla birlikte Hazreti Osman'ın katillerini cezalandırmak düşüncesiyle Basra'ya doğru yola çıktı ve Basra'ya da hakim oldular. Değerli dinleyiciler, bu gelişmeleri Hazreti Ali haber alınca o da Irak'a hareket etti ve maalesef Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe karşı karşıya gelmiş oldular. Müslümanlar arasındaki ilk kanlı çarpışma engellenemedi. Bu olaylar Hazreti Ayşe'nin çarpışmaları devenin sırtından idare etmesinden dolayı da Cemel vakasıyla meşhur oldu. Hazreti Ayşe'nin tarafı savaşı kaybetmiş oldu. Fakat Hazreti Ali kendisine esir muamelesi yapılmamasını istedi. Ve onu erkek kardeşiyle birlikte Medine'ye gönderdi. Cemel vakasıyla ilgili olarak birçok Müslüman ölmüştü. Hazreti Ayşe de daha sonra bu olaya sebep olmaktansa daha önce ölmeyi tercih ettiğini söylemiştir. Bundan sonra da Medine'de sakin bir hayat sürmüş ve siyasete de bir daha karışmamıştır. Değerli dinleyiciler, Hazreti Ayşe Allah'ın Resulü'nün vefat ettiği zaman çok genç olmasına rağmen Kur'an-ı Kerim'i ve sünneti en iyi bilen, anlayan, muhafaza eden sahabelerin başında yer alır. O hem baba evinde hem de peygamberimizin yanında en iyi şekilde yetişti ve başkalarına nasip olmayan bilgiler edindi. Hazreti Ayşe'nin kuvvetli hafızası sayesinde sevgili peygamberimizin hadis ve sünnetinin daha sonraki nesillere ulaştırılmasında emsalsiz hizmetler yerine getirdi. Rivayet ettiği hadislerin sayısı 2000'in üzerindedir. Bunlardan Buhari ve Müslim'in sahihlerinde rivayet ettikleri 297 hadisin 174'ü her iki eserde, 54'ü yalnız Buhari'de, 69'u da yalnız Müslim'de yer almaktadır. O, Hazreti Peygamber'in diğer hanımlarından hem Ebu Hureyre, Abdullah bin Ömer ve Enes bin Malik dışında diğer sahabilerden daha fazla hadis rivayet etmiş olan tek kadındır. <clears throat> Değerli dinleyiciler, Hz. Ayşe'nin en belirgin özelliklerinden biri de İslam dininin esaslarını anlatmak hususundaki gayretidir. Yani öğretmenliğidir. Öyle ki peygamberden sonra onun evi kadın erkek, büyük küçük birçok kimsenin huzuruna gelip kendisini dinlediği, varsa sorusunu sorup cevabını aldığı bir ilim, bir irfan ocağı olmuştur. Diğer taraftan vefatına kadar her yıl hac için Mekke'ye gittiğinde muhtelif yerlerden gelenlerin kendisini çadırında ziyaret etmelerine ve soru sormalarına da izin vermiştir. Hazreti Peygamber zamanından başlamak üzere kadınların eğitim ve öğretimiyle çok yakından meşgul oldu. Çevresinde ders dinleyen ve hadis nakleden birçok kız ve kadın yer aldı. Böylece o hem bizzat hem de yetiştirdiği öğrencileriyle İslam dünyasında kadınların ilimle meşgul olmaları gerektiğini hiçbir tereddüte meydan vermeyecek şekilde de göstermiş oldu. Evet değerli dinleyiciler, bugünkü dersimizde kısaca Hazreti Ayşe'nin hayatını gözden geçirmiş olduk. Allah ondan razı olsun. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.